Neredeyiz biz?
Bilmiyorum. En azından bize ateş etmiyorlar. Umarım bir çıkış yolu bulabiliriz.
Zemindeki işleme sence neyin nesi?
Hiç hoş değil. Kanalları görüyor musun? Bence onlar su kanalı değil.
Aa,
Buradan sanırım bir yol var. E, tamam. Eh, İleride ışık görüyorum. Zavallılar.
bilmem. İşkence görmek yerine hapiste çürümeyi yeğlerim.
Not aldım. Şimdi nasıl çıkacağız bu yerden?
Yukarıda. Duydun mu?
Aynen. Evet. İşte su kemeri burada. Yukarı bak. Bir delik var.
Shiva'nın gözü. Etkilendim. Adamların bir haftadır hiçbir şey bulamadılar.
Sanırım yanlış uzmanla çalışmışsın.
Belki de. Bak ne diyeceğim. Bir Hoysala şairi genç bir kraldan bahseder. Merhamet gösterip ritüellerimizi sonlandıran bir kraldan. Ama eski krallar başarının fedakarlık gerektirdiğini biliyorlardı.
Adamlarına böyle mi anlatıyorsun?
Pekala. <clears throat> Bak. Savaş zamanında bu kemerler başkente kadar kıpkırmızı akarmış. Savaşmayan kişiler savaşanları yüreklendirmek için kullanılırmış. Gel. Hadi çabucak halledelim. Reflekslerini hızlandırman gerek.
Sallıyor ve ıskalıyor.
Duyuyor musun?
Birazcık. Evet. Hadi gel.
Kıpır kıpırsın.
Siktir.
Görüyorsun. İnsanları yönetmek için karmaşa yaratman gerekiyor.
Bekle.
İç savaşımı başlatacağım. Genç kralın o zayıf soyunun kökünü kazıyacağım. Ve ilk sırada sen varsın.
Fraser, bitir işini.
Bir şeye tutun. Ne olursa.
Bir şeye tutun. Neye? Ne olursa. Aa! Ah! Ah, siktir.
Frazer.
Ah.
Frazer, hey.
Ha.
İyi misin?
Evet. Sanırım iyiyim.
Dur, acele etme. Yarım saattir baygınsın.
Yarım saat mi dedin?
Evet.
Ah, lanet olsun. Siktir, Asav diski aldı.
Bekle biraz.
Ah, hemen gitmemiz gerek.
Hey, sakin ol, tamam mı?
Ah.
Durabilecek misin?
Evet, sen beni bir de sarhoşken gör.
Hiç şüphem yok. Kurtulmana sevindim.
Senden iki tane var, öyle değil mi?
Evet.
Tamam. Hadi gidip diskimizi alalım.
Tabii silahta.
Tabii silah da. Oh. Ah, açıkçası Asav konusunda haklıymışsın. Yani vay be, dışarıdan hiç öyle durmuyor.
Değil mi? İstediği de bu zaten. Gözlükler tamamen yanıltma amaçlı.
Masum mu görünmek istiyor, zeki mi?
İkisi de.
Hah.
Ama zeki biri. Bu işe girişmeden önce doktordu.
Kariyer fırsatını tepti yani.
Eminim doğru şeyi yaptığını düşünüyordu. Hey, hazır olduğundan emin misin?
Her zamanki gibi. Biraz ağırdan alsam yeter. Yukarıdan.
Ağır ol. İşte kapı. Başardık.
Hadi açalım şunu.
Vay canına.
Evet, devasa bir inek. Nandi bu. Shiva'nın muhafızı. Sanırım orası eski başkentin girişi.
Kemerler tetiklemiş olmalı.
Evet.
Lanet olsun. Asav çoktan gelmiş bile.
Tamam, o zaman aşağı iniyoruz.
Hayır.
Ne demek hayır?
Sam Drake. O lanet uzman Sam Drake miymiş?
Evet.
Hay ben... Bak ne diyeceğim. Daha iyi oldu. Bir taşla iki kuş vurmuş oluruz.
Nadine.
Ne var? Ne var?
Bak, burada olmamızın asıl sebebi Sam zaten.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Anlaşma buydu. Yani Sam önden gidip diskin yerini öğrenecekti.
Yok artık.
Ama sonra kayboldu ve tabii ben de onu bırakamazdım.
Geçmişimizi bilmene rağmen beni bu işe sürükledin.
Asav'la olan geçmişin yüzünden seni seçtim. İstediği gibi vurabilirsin.
Vurdum bile.
Bak sana ne diyeceğim. Değişen hiçbir şey yok, tamam mı? Hala aynı payı alacaksın.
Ya, fil dişini bulunca beni ekersiniz belki.
Hadi ama ben öyle iş yapmam.
Hayır, senin gibiler aynen böyle iş yapar. Bir de kalktım sana güvendim.
Dinle. Sam konusunu açacaktım bak. Sana yemin ederim doğru anın gelmesini bekliyordum. Sorun değil. Yürümek bana iyi gelecektir. Siktir. Dürüst olmanın karşılığı bu demek. Çeneye bir darbe. Hmm, Nandi çok uzakta değil. Ah! Ah!
Haydi bakalım. Yavaşla, yavaş ol. Ha, en azından onurumu korudum. Hadi burayı dene. Ha, güzel.
Güzel. <coughs> Şimdi oldu. Ah, hayır olamaz. Eğil eğil. Tamam. Yok artık. Nadine mi o? Ah, işte şimdi hapı yuttu. Yanına gitmeliyim. Kaporayı da yakmış olduk.
Dur biraz. Bu da ne?
O zırhlı peşimizdeyken hiçbir yere gidemeyiz. O zırhlı için patlayıcı bulmamız gerekecek. O zırhlıya bir hediyem var. Daha fazla dayanamaz.
Nadine, iyi misin?
Arı kovanına çomak sokmadan duramıyorsun değil mi?
Tamam, tamam. Bak, bu adamlar varken hiç sırası değil. Hadi. O zırhın mermiyle delinmesi imkansız. O zırhın mermiyle delinmesi imkansız. Aa, hayır. Destek geliyor.
Bedel ödeme zamanı geldi.
Bu kadar. Etraf temiz. İşte oldu. Rica ederim.
Bana yalan söyledin.
Hayır, söylemedim. Sam kısmını atladım, hepsi o kadar.